Erzurum toplu oyun. Diyarbakır kanatların ve merkezin birebir takibiyle önde eksi bir karşılıyor. Erzurum sol bekiyle geriyi üçlüyor. Bu şekilde rakip kanadı çekip Sefa ile onun arkasından top aldılar. Rakip sekiz Sefa'ya yakın kalırsa Fettahoğlu ile merkezden top alıyorlar. Bu şekilde sağ stoperle top taşıyıp kanadı çekmeye ve arkadaki beke topu aktarmaya çalıştılar. üç iki beş dizilip Sefa ve Bayiye'nin geriye yakın kalmasıyla çizgiye topu oynadılar ve merkeze Krokiata'yı topla buluşturdular. Bayiye sağa yaklaşıp top sağ stopere oynanınca Sabah stopere daha yakın kaldığı için o baskıya çıktı. Bu şekilde Hasani rakip altıya kayma yaparken Mustafa topu hızlıca oynayınca Bayiye top taşıdı. Orhan'ı geri çekip çizgide kanatla top aldılar ve Bayiye'yi içe koşturup Sabah takipte geride kalınca içeri çevrilen topta net pozisyona giriyorlardı ki Murat topu kesti. Krokiata'yı hatlar arasından geriye çekip arkasındaki Eren'e topu oynadılar ve Sefa'yı arkaya koşturup net pozisyona girdiler. Duran top. Erzurum üçüncü bölgede kendi sahından frikik kullanırken altı pasta altı, yayda bir oyuncu tuttu. Diyarbakır barajda bir, altı pasta sekiz, yayda bir oyuncu tuttu. Erzurum altı pasta arkadaki Mustafa Yumlu'yu ön direğe çekip arkaya orta açtı ve Yakup pozisyona girdi. Diyarbakır toplu oyun. Diyarbakır iki üç iki üç diziliyor. Erzurum önde eksi bir karşılıyor. Traore'yi stoperleştirip beki ileri atarak rakip beke karşı ikiye bir sağlamaya çalışıyorlar. Bu şekilde Erzurum kanadı rakip beki takipte bir adım geride kalınca içeri giren kanadı sekiz numara tuttu ve Diyarbakır sekizi merkezden top alıp oyun kurdu. İkinci yarı Erzurum toplu oyun. Diyarbakır Sabah'ı stopere çıkartarak önde birebir baskı yapmaya başladı. Erzurum Eren'i merkeze çekip Benhur'u arkaya koşturmaya çalışıyor. Birkaç defa bunu denerken stoper takibi bırakıp Benhur'u tuttu ve alan vermedi. Rakibin birebir baskısına karşı orta saha mücadelesinde rakip topu alıp Sabah'ı arkaya sarkıtmak istedi. Ancak Mustafa Yumlu topu kesip ileri koşu attı ve merkeze açılan alandan Eren topu alıp şutuyla golü attı. Diyarbakır toplu oyun. Hasan Ali çizgiye çıkıp sekiz numara kenara açılınca merkezde Sabah boşa çıktı ve onun şutunda Diyarbakır korner kazandı. Sabah merkeze gelince anlık iki oyuncu onu tutabiliyor ve Diyarbakır merkezden top alıp rakip eşleşmeleri sağlayana kadar top taşıyabiliyor. Murat'ın çizgiye Moreno'nun içe girmesiyle Sabah merkezde top aldı ve rakip sekiz baskı yapana kadar Hasani'yi arkaya sarkıtınca net pozisyona girdiler. Değişikliklerden sonra Diyarbakır toplu oyun. Erzurum değişikliklerden sonra beş üç iki karşılamaya başladı. Forvetler rakip altıyı kontrol ediyor ve merkezde artı bir oyuncuyla kademede kalıyorlar. Top kenara oynanınca sekizler kayma yapıyor. Diyarbakır iki beki de çizgiye atıp sağda Sabah'la top aldı ve rakip merkez kayma yapana kadar tersteki beke diagonal vurup Poco'nun kutuya koşusuyla içeri çevrilen topta pozisyona girdiler. Başka bir pozisyonda Erzurum rakip stoperleri boş bırakıp geride sayısal avantajla kalması sayesinde kenar ortayı savundu ve forvetiyle ikinci topu aldı. Krokiata çizgiye açılıp topu aldı ve Orhan ileri koşu atınca rakip geri dönemeden kahraman Orkan ile eşleşince hatalı müdahalesinde ikinci sarıdan atıldı. on bire dokuz. Cengizhan çizgide top alıp içeri kat edip savunmayı daralttı ve Silla Bayi'nin asist bölgesine attığı koşuya topu oynayınca ikinci gol geldi.